Yürüyerek tarih yazan, adımını attığı, atını koşturduğu, çadırını kurduğu her diyarı vatan kılan yiğit yörükler. Bir obadan bir beylik, bir beylikten bir devlet, bir devletten bir nizami alem kuran yiğit Türkmen çocukları. Türk dünyasının değişik köşelerinden güzel Antalya'mıza dilimizi, lehçemizi, kültürümüzü bütün güzellikleriyle yansıtan değerli misafirlerimiz. Bize bugün ev sahipliği yaparak bu güzel toya bizi davet eden değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız. Çok değerli dostum, Demokrat Parti Genel Başkanı, siyasi partilerin değerli temsilcileri, Anadolu'nun her bir yerinden Antalya'mıza gelerek Yörük Türkmen geleneğini burada bizlere yaşatan değerli sivil toplum kuruluşu temsilcileri. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Soframız bereketli, obamız şen, toyumuz kutlu olsun. Güzel bir bahar akşamında bir kültür şölenindeyiz. Tarihi, mekanı, şahsiyeti ve misyonu yeniden yorumlama makamındayız. Biraz önce Yörük çadırlarını gezerken bir Yörük kardeşim Abdil Yıldırım, bir Yörük Türkmen Derneği Başkanı, gözleri dolu bir şekilde döndü ve başbakan olduğunuzda ben bir Yörüküm dediğiniz zaman kendimi tutamayıp ağlamıştım dedi. İşte burada da söylüyorum. Soyum Türkmendir. Aslım Oğuz'dur. Pirim Hoca Ahmet Yesevi'dir. Ve ünvanım Yörüktür. Bu ünvanı taşımak sadece belli konuşmalarda zikretmek değildir. Tarihten bugüne gelen, Asya derinliklerinden Avrupa ve Afrika derinliklerine doğru giden bir kültürel bilincin ağır sorumluluğunu taşımaktır. Yörük kimdir ve özellikleri nedir? Ben 5 hasletinden bahsetmek isterim değerli dostlar. Yörük kimliğinin. Birincisi, konuşmamın başında hitap ederken söylediğim gibi Yörük yürüyerek tarih yazandır. Asya derinliklerinden gerilen bir yayın Avrupa'ya, batıya doğru hızla yükselen, hızla giden, ufka doğru yürüyen okudur Yörük.
Yörük dağdan dağa, nehirden nehire, ovadan ovaya, vadiden vadiye, kıtadan kıtaya giderken arkasında bıraktıklarını unutmadan ufka bakan kişiliktir. Bizler o Asya derinliğindeki yayın Anadolu'ya gelen okuyuz. Rahmetli babaannem bir Türkmen ninesi olarak belki de hiç coğrafya bilgisine sahip olmadan dizinin dibine bizi aldığında o güzel hemen hemen her yörüğün ozan diliyle seslenirdi. Horasan'dır bizim ilimiz, Isfahan'dan geçti yolumuz, kalktık oba oba konduk bir diyara. Konduk dediği diyarın adı da Pirler Kondu'ydu. Şimdiki adıyla Taşkent. 1930'lu yıllarda değişmiş. Pirler Kondu. Çocukluğum o mekan bilinci içinde, tarih bilinci içinde geçti. Adım Ahmet-i Sani koymuş dedem. Pirimiz, Yörüklerin piri, Hoca Ahmet Yesevi'nin ünvanı. Ve bütün o Horasan diyarından, Maveraün Nehir'den, dağ dağ, bayır bayır gelip Anadolu'ya konduktan sonra durmamış Yörük obaları. Sefer var demişler, yeni vatan kılmak gerek demişler ve Balkan diyarlarına buradan fevç fevç gitmişler. Nerede vazife var denmişse devleti yönetenler, millete öncülük edenler Yörükleri hatırlamış. Balkan'a sadece bir askeri fütuhat olarak değil, bir kültür taşıma ameliyesi olarak bakan Osmanlı'da dünyanın en güçlü kültür taşıyıcılarının Yörükler olduğunu fark ederek Rumeli'ye taşımışlar. İşte biraz önce Batı Trakya'dan gelen dostlarımızın ve Rumeli'ye nereye giderseniz gidin, hangi evin kapısını çalarsanız çalın, benim diyarım Karaman Toroslardır diyenleri görürsünüz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ailesi de işte o kültür taşıyıcı Yörük boylarındandır. Yörük aynen bir arı gibi her gittiği diyardan bir kültür alır ve taşır. Ve ikinci hasleti Yörüğün burada şekillenir. Yörükte bir mekan bilinci vardır. Yörükte evrenle, tabiatla iç içe yaşama kültürü vardır.
Oğuz Kağan'dan beri söylenen öyle büyüyelim ki gök kubbe çadırımız, güneş meşalemiz olsun şiarıdır. İlk Yörük göçünü Yörük anamla, yani beni büyüten anamla, beni doğuran anam 4 yaşında vefat etmiş, o da bir Türkmen kadını. Ama beni büyüten adam tam anlamıyla göçer bir Yörüktü. Onunla Göksu boylarından Kocaalan yaylasına çıkarken yaşadım. Hala zihnimde adım adım yaşadığım bir göçtür bu. Ve o zaman fark ettim ki o Yörük obaları her çam ağacına kendi bedeninin bir uzantısı gibi bakar. Her keçisini ailenin ferdi gibi görür. Ona sarı keçi der, ak kız der, kara kız der. Kızına, oğluna verdiği ad ile neredeyse anar onu. Hani çevrecilerin şiar kabul ettiği, önemli döküman olarak kabul ettiği Kızılderili şefi Seattle'ın Washington Amerikan devletine yazdığı o meşhur mektubunda dile getirdiği gibi aslında Yörükler de ormanı bir ev, akan göksuyu veya dereyi kendi hayatlarının bir parçası, beraber yürüdüğü, göç ettiği keçileri, atları ailelerin bir unsuru olarak görür. Onlara satılacak bir yer olarak bakmaz. Onları hayatlarının ayrılmaz parçası olarak görür. Bugün eğer yeni yeni gençlere, Z kuşağına ve güçlü bir çevre bilinciyle gelen o kuşağa bir çevre bilincini öğretmek gerekseydi, ben derdim ki en pratik çevre bilinci bir yörük göçünde yörüklerle dağlara doğru yürürken verilir. Bundan daha güçlü bir çevre bilinci yoktur. Benim Türkmen dedem bahçedeki yılanı bile bahçenin parçası olarak öldürmeyi yasaklamıştı bizlere. O bizim parçamız derdi. İşte böylesine bir bilinçle büyüdük. Yörük böylesine bir bilincin adıdır, ünvanıdır. Üçüncüsü, Yörük bir inanç neferidir. Yörük sadece atıyla, devesiyle, keçisiyle yürümez. İnancıyla yürür. Zihnindeki mefkureyle yürür. Onun için Yörük kültüründe Yörüklerin her yaz yaptıkları göçe küçük göç denir. Dünyadan ahirete yürümeye ise büyük göç denir. Hepimiz büyük göçe hazırlık için küçük göçler yaşıyoruz bu dünyada. Allah o büyük göçe Hazreti Mevlana'nın deyişiyle vuslata hakkıyla erenlerden eylesin. Yörük çadırı 5 direkle kurulur geleneğe göre. İslam'ın 5 şartını temsilen ve orta direk Aynı zamanda bir tevhid gibi yükselir, Yörük çadırını tutar. Dördüncü haslet, Yörük güçlü bir şahsiyetin adıdır. Özgürlüğü sever, başı diktir. Onun için belki de keçiyi bu kadar sevmesi de ondandır. Çünkü keçileri yakalamak, keçileri kovalamak kolay değil. Onlar zirveye doğru koşarlar ve o zirveden aşağıya doğru bakarlar. Ben şu ana kadar atamdan, dedemden, anamdan gördüğüm şekliyle de ve gördüğüm bugün de yaşadığım şekliyle başı öne eğik dolaşan hiçbir yörük görmedim. Yörüğün başı dik, alnı açık, zihni berrak ve ufku vakardır. Rahmetli dedem öyle dua ederdi. Ya Rab bana öyle bir feyzi kanaat ver ki değil namerde, merde dahi eyleme muhtaç. İşte bugün ekonomik sıkıntılar içinde dahi, en zor şartlarda dahi, hepimizin de inşallah bu yörük çocuklarına vereceğimiz söz şudur. Öyle bir yörük gençliğine, öyle bir ülkede yaşayacaksınız ki değil namerde, merde dahi muhtaç olmayacaksınız. Devlet adamları olarak bizlerin millete, vatana ve gençlere yapabileceğimiz en büyük taahhüt budur. Çünkü yörüğün duası da aynı bereketi yansıtır. Aynen bugün ta Asya işlerinden geldiği gibi babaannem öyle derdi. Oğlunla ordu, kızınla oba olasın. Bundan kasıt dünyada özgürce, hür, kimseye boyun eğmeden dolaşasın. Dadaloğlu'nun kendisi dağları yasaklayanlara yaptığı o şiirde olduğu gibi, kalktı göç eyledi afşar illeri, ağır ağır giden iller bizimdir. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın, dağlar bizimdir. Burada mesele bir başkaldırı değil. Yörüğün ufkunda onu sınırlayan hiçbir engel aşılmaz değildir. Engeli aşacak olan o yolu yürüyen yörüğün iradesidir, adımlarıdır. Doktora tezini yazıyordum. Çok uzun zorlu çalışmalar. Anam bir gün geldi şunu dedi yörük anam. Hala zihnimdedir. Ne zaman bir zorlukla karşılaşsam onu hatırlarım. Tipik bir yörük sözü. Oğlum dedi, görünen dağın ırağı olmaz. Dağ, yörük dağı gördüğü zaman o dağ ırak değildir. O dağa gidilir, o dağa ulaşılır, o dağın zirvesine çıkılır. İşte yörüğün kimliği, kişiliği, şahsiyeti budur. Ve nihayet yörük, değerli arkadaşlar, Yörük Türkmen bir misyonun yürüyen şahsiyetidir.
Görev bilinciyle nöbet bekleyendir Yörük. 2006 yılında başdanışman olarak Balkanlarda adım adım gezip her bir diyarda yapılması gerekenleri özel bir ziyaret görüntüsü altında tespit etmeye çalıştığımda Doğu Makedonya'da Radovişa'nın sırtlarında akademik hayattan bildiğim Koçali, Ali Koç köylerine gitmiştim. Terk edilmiş gibi köylerdi. Ama Yörük geleneği sürüyordu. Tek tek o Yörük köylerini gezdim. Onlara sorduğumdan bizden ne istersiniz dediğimde tam bir Yörük bilinciyle şunu söyledi. Beyim dedi, bizi buraya getirip govemişle, sen de 400 yıl, ben de 500 yıl, hala bu dağları bekleriz. Ya gelin bu dağları alın ya bizi alın götürün. İşte Toroslara dönük olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e atfedilen sözün anlamı da buradadır. Evet, onun da dediği gibi eğer Toroslarda bir yörük çadırı var ve o yörük çadırında bir duman tütüyorsa vatan emniyettedir ve bizi yenecek hiçbir güç yoktur ve olmayacaktır. Son olarak Büyükşehir Belediye Başkanımıza tekrar teşekkür ederken emeği geçen, bu faaliyeti destekleyen herkese, bütün Yörükler, Türkmenler adına teşekkürlerimi ifade ederken şunu da Antalya'nın bu güzel bahar ikliminden şu anda sıkıntı çeken vatan köşesindeki her bir vatandaşımıza buradan gür bir sesle haykırmak istiyorum. Gelecekten asla ümitsiz olmayınız. Asla karamsar olmayınız. Zorluklar sizi asla karamsarlığa sevk etmesin. Çünkü Toros dağlarında yörük çadırları var ve o yörük çadırlarında tüten dumanlar var Allah'ın izniyle. Bizler o dumanların sözcüsü olarak siyaset yapmayı, o dumanların sözcüsü olarak bu devlete, bu millete hizmet etmeyi bir vazife addederiz. Yürüyen, tarihin yürüyen yazıcısı Yörükler, mekanın, kainatın dostu Yörükler, inanç neferi Yörükler, şahsiyetiyle özgürlüğün peşinde koşan Yörükler ve misyon ideal insanı Yörükler bugün her zamankinden daha fazla ayakta, her zaman daha fazla uyanıktır. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Antalya'dan Türk dünyasının her köşesine Anadolu'nun yörüklerinden selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sayın Genel Başkanım, sizi göndermiyoruz efendim. Biraz daha sizi burada ağırlayacağız. Öncelikle Türk dünyasının saygın iş kadını, saygın hatunu Barnu Usmanova plaketlerini sizin elinizden alacaklar. Kendilerini sahneye davet ediyorum efendim.
Sayın Barnu Usmanova. Evet, geliyorlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sayın Genel Başkanımıza ve Sayın Barnu Usmanova'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Saygıdeğer konuklar, böylesine büyük bir organizasyonun elbette birçok destekçisi var. Festivalimize